Kur'an dürbünüyle seyrediyoruz. Adamı hesaba çekmişler. Kafir tabi. Hesabı çok kolay. Sürükleyerek cehenneme götürüyorlar. Atıldığı zaman 60 senede dibine düşmeyecek derinlikteki cehennemin alevleri yüzünü yalıyor. Alevlerden kaçamayınca yüzü ütüleniyor ve dişleri meydana çıkıyor. Kelle paça için kızartılmış, ütülenmiş kelleleri vitrinlerde görürüz ya. Bağırmaya başlıyor. Ya Rabbi, çok pişmanım. Nefsime uydum, şeytana uydum. Özellikle bir kısım liderlere uydum. Bana çok çeşitli menfaat vaat ettiler, celp ettiler. Dünyaya beni bir daha gönder, ben o gavurlara uymayacağım. Söz bak nasıl